Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, XRP Teknik Analiz incelemesinden hepinize merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimi takip etmenize fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, XRP Ripple hakkında şöyle teknik analize başlamadan önce şu dava, SEC davası ile ilgili en son bir açıklama yapmıştık. Dava süreci devam ediyor. XRP'nin sürecini bilen bir hakim atandı, bir avukat atandı şu an için süreci en azından anlatacak SEC davası ile ilgili. Biraz biraz dava Ripple lehine kaymaya başladı gibi bir görüntü var. Ama dava sonuçlanmayınca Ripple'ın üzerindeki bu satış baskısı bir türlü bitmeyecektir arkadaşlar. Ama üzerindeki bu dava sonuçlandıktan sonra bence Ripple'ın ciddi manada daha önce görmüş olduğu 3.50 dolar, 5-4 dolar seviyelerini çok çok rahat geçeceğini düşünüyorum uzun vadede. Kısa vade düşünen arkadaşlar için tabii ki farklı. Şu an için insanı bıktıran bir fiyat hareketi var. İstediği bir şekilde yükselmiyor. Hacim tarafına baktığımız zaman hacimde ciddi manada azalma var ama son hacim yavaş yavaş artık bir yeşile geçmiş, artışa geçiyor mu görüntüsü var ama tabii ki ortalamaların çok çok altında bir hacimdeyiz şu an için. RSI tarafına baktığımız zaman da şu an daha önce bakın bu bölgeden, özellikle hemen bunu büyütelim arkadaşlar. Bu bölgeden bir dönüş yapmış ve dönüş yaptıktan sonra Ripple tarafında bir rally başlamıştı. Yine aynı şekilde bakın burası 2000 Aralık ayıydı, 0.10 fiyatlarındaydı. Yine aynı noktada bir dönüş hareketi, dönüş hazırlığı var Ripple'da. 0.10 seviyelerinden neredeyse 2 dolar seviyelerine gitti. Bu bölgeden de yavaş yavaş RSI tarafında bir dönüş olma ihtimali var. Eğer 48 bölgesinin üzerine atarsa bu da ciddi manada bir fiyat hareketliliği getirebilir. Belki de 3 dolar 5 dolar fiyatlarını çok rahat görebiliriz. Çünkü bu bölgede 0.10 seviyelerinden bakın burada 0.20 seviyelerinden 2 dolar seviyelerine gitti. Burada da 0.50 seviyelerinden yaklaşık 5 dolar seviyelerine gitme ihtimali var mı? Olabilir arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Şöyle baktığımız zaman XRP'de gördüğümüz gibi bir çanak, burada da bir kulp yapma durumu var gibi gözüküyor. Hatta fiyat hareketlerine şöyle baktığımız zaman da daha önce destek olarak çalışmış nokta şu an için, düzeltiyorum, direnç olarak çalışmış nokta şu an destek olarak çalıştı ve bu bölgeden geri dönüş yaptı. Yani 0.50 fiyatlar, 0.60 fiyatlar bence XRP için çok çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Daha önce bakın bu bölgede destek olarak çalışmış, kısmen şu bölgede direnç olarak çalışmış. Yine bu bölgeler direnç, bu bölgede ciddi direnç. Bu bölgelerde de destek olarak çalışmış. Bu bölgede kısmen geçilmiş direnç olarak çalışmış ve bu bölgeden de şu an için geri dönüş yapıyor arkadaşlar. Yani XRP'nin 0.50 fiyatlarının altına düşme olasılığı tabii ki Bitcoin tarafında Bitcoin 20.000 dolar olursa XRP'de tabii ki ciddi manada düşer ama Bitcoin'in şu an için geri dönüş yapması, özellikle alçalan trendi kırması ileriki günlerde fiyat hareketliliğini daha çok yükselteceğini gösteriyor arkadaşlar. XRP için de şöyle baktığımız zaman özellikle şuradan bir yükselen bir trend alalım. Daha önce hiç almamıştık ama bakın buradaki fiyat hareketleri devam etmiş. Şu anda da buradaki fiyat hareketleri devam ediyor. Hemen bu bölgeden bir yükselen bir trend aldığımız zaman bakın şu bölge arkadaşlar. Yani şuradaki noktaları aldık. Bu noktaları birleştirdik. Gördüğünüz gibi nokta olarak bir trendin üzerindeyiz. Yani şuradaki noktayı alınabilir mi? Yani şöyle alınabilir mi arkadaşlar? Tabii ki alınabilir. Ama şuradaki noktayı önce almak lazım. Yani buradaki bir trend var. Çünkü burada şöyle baktığımız zaman bakın burayı bir nokta sayarsak şurada iki nokta 2 hafta. Şurası da ciddi bir destek. Şurada bir destek. Kısmen burada ihlal var ama destek ve bu bölgede de destek olarak çalışacağını öngörebiliriz arkadaşlar. Yani şu an için bu bölgeye dokunduktan sonra bakın yükseliş, tekrar dokunuş, yükseliş, tekrar dokunuş ve tekrar bir yükseliş olma ihtimali yüksek arkadaşlar XRP'de haftalık grafikte. Hemen buradan günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte neler görebiliriz? Tabii ki şu an için destekte tutulmuş. Her iki 0.50 desteği ve yükselen trend desteği gayet güzel çalışmış gözüküyor. Aynı zamanda XRP'de burada bir ikili dip formasyonu var arkadaşlar. Baktığımız zaman buradan bir dönüş, buradan bir dönüş. Hemen RSI tarafına baktığımız zaman bakın buradaki RSI noktası aşağıdayken burada daha yukarıda kalmış. Dolayısıyla pozitif bir uyumsuzluk var. Ve bu bölgenin ikili dip formasyonunun çalışmasıyla beraber tabii ki ikili dip formasyonu nerede çalışır arkadaşlar? Yani yaklaşık olarak bu bölgelerde, hatta şu bölgeler diyebiliriz. Yani bu bölgelerde çalışması lazım. Bu bölgelerin üzerine geçmesiyle beraber neredeyse 18.68'den sonra 86 fiyatlarına kadar, yani 78, evet 0.86 fiyatlarına kadar ikili dip formasyonunun çalışma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Söyleyeceğimiz XRP'de. Hemen alçalan bir trende bakalım. Durum neymiş alçalan trendde? Şöyle bir alçalan trend aldığımız zaman da gördüğünüz gibi birçok noktaya temas ettirdiğimiz zaman alçalan trend kırılmış vaziyette XRP'de. Bollinger bandına baktığımız zaman uzunca bir süredir, bakın çizgileri kaldıralım veya saklayalım isterseniz. Bakın uzunca bir süredir bu bölgede kırıldıktan sonra buradaki 20 günlük hareketli ortalamanın hiçbir şekilde biz üzerinde kalmayı başaramadık arkadaşlar. Sadece bu grafiğe bakmış olmamız bile bazen yeterli oluyor. Tabii ki diğer taraftan diğer hareketli ortalamalara da baktığımız zaman hemen bunları da aktif hale getirelim. Bakın 20 günlük, 50, 100, 200 günlük tüm hareketli ortalamaların şu anda yukarıda olduğunu görebiliyoruz. Artık 200 günlük hareketli ortalamanın bile fiyat hareketleri altına inmiş durumda. Bu olumsuz bir durum tabii ki.
Ama buradan 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmasıyla beraber bakın şu an için 0.60-90 fiyatı 0.61-80'lerdeyiz. Eğer ki bunun üzerinde bir kapanış yapar ise ciddi manada bir yükseliş hareketi olacaktır arkadaşlar. Peki nereye kadar? İlk önce buradaki beyaz hareketli ortalamaya kadar, yani 20 günlük EMA hareketli ortalama 61-29 seviyesi. Bakın hemen sol tarafta çizeceğim arkadaşlar. Bakın şurası şöyle yapalım. Mıknatısla kaldıralım. Bakın şurada 20 günlük hareketli ortalama, şurada da 50 günlük hareketli ortalama. Daha sonra 100 günlük ve 200 günlük var. Hemen bunları tekrar kapatalım. Bakın arkadaşlar önce 20 günlük hareketli ortalama solda mor çizgi 0.61-29 seviyesi. Pardon, çizgileri kaldırınca orası da kayboldu. Kusura bakmayın. 0.61-29 noktası, daha sonra da beyaz olan 0.71-40 direnci var. Tabii ki bizim burada asıl geçmemiz gereken 0.75 bölgesi. Yani şöyle baktığımız zaman artık Ripple'ın bu bölgeden bir yükselişe başladığını öngörebiliriz arkadaşlar. Alçalan trend kırılmış. Artık 20 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmaya çalışıyor. Muhtemelen bugün ve yarın takip edilmesi gerekiyor. Eğer üzerinde kalırsa ilk hedefimiz 0.71 olacaktır arkadaşlar. Tabii ki 68-67 seviyelerinde direnç noktaları var. Şu bölgede bir direnç var. Bu direnci hemen düzeltelim şöyle. Şu bölgede bir direnç noktamız var. O da yaklaşık 0.64-85 seviyesi ama bu ara bir direnç bunlar. Yani bu bölgelere geldiği zaman kısmi satışlar olacaktır. Bakın bu bölgede tabii ki geriye çekilmiş, bu bölgede geri çekilmiş, bu bölgede destek yapmış, bu bölgede destek yapmış. Burası 65 seviyesi önemli bir direnç olarak gözüküyor. Bu bölgeye geldiği zaman muhtemelen yükseliş devam edecektir. Buradan geri çekilme ve sonra tekrar yukarıya doğru hareketin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Artık XRP için dönüş zamanı gelmiş arkadaşlar. Alçalan trend kırılmış. Hacim tarafına baktığımız zaman da günlük hacim şu anda çok düşük seviyede. Tabii ki hacimsiz bir yükseliş var ama dediğimiz gibi piyasada zaten çok fazla hacim yok, para yok piyasada, paralar çekilmiş vaziyette. Onun için XRP'de artık yavaş yavaş yükseliş hareketinin başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar ben. Tabii ki mutlaka stoplu bir şekilde takip etmenizde fayda var. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.